Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl oyunla video çekilir onu göstereceğim. İlk önce oyun yükleme yerine giriyoruz. Sonra or şuraya oyun oyun çekme yazıyorsunuz. Ve benim tıkladığıma tıklayın. En üstte zaten bakın yüklü yazıyor aşağıda. Ona tıklıyorsunuz. Zaten bende aç yazıyor. Tamam mı? Arkadaşlar sonra yüklenince gidiyorsunuz. Bir saniye. Heh. Ee, bir şey olacak hatta yanda. Bak bu çektiğim videolar da burada. Bakın. Sonra e, videoya başlamadan önce e, istediğiniz oyuna girip bir oyuna tıklayın. Sonra hani yanda turuncu bir şey var ya, oraya tıklayın ve e, siyah beyaz tuşa tıklayın. Görüşmek üzere ve bay bay.